Toplumsal cinsiyet eşitliğini sağlayarak kadınların varlıklarının daha da güçlenmesini ve daha emin adımlarla hayata devam etmeleri için var gücümüzle çalışıyoruz. Hiçbir baskı ve ayrımcılığın kadınların eşitlik ve özgürlük mücadelesini durduramayacağını burada bir kez daha üzerine basa basa ifade etmek istiyorum. Halkları için direnen, emeğini büyüten, geleceğini değiştiren tüm kadınlara Buca'mızdan selam olsun. Yaşasın eşitlik, yaşasın özgürlük mücadelesi. sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü kutlu olsun. İyi ki varsınız. Sevgiler, saygılar.
Kadın istedikten sonra hiç yaş fark etmeksizin her şeyi yapabileceğinize inanıyorum. Hiç kimse e, ümitsiz olmasın. Her şeyi başarabileceğiz. <laughs>
Sanayideyim. Çok zor bir iş, çok ağır yükler altına giriyoruz. Hepimiz kadınız. İsteyen her kadının bunu başarabileceğini biliyorum. Çok teşekkür ederim sizlere.
Bugün bile sabah kalkıyorum ve diyorum ki ben kadınım, başardım diyorum. Herkes başarabilir.
Harikasınız.